Merhaba yatırımcılar, bugün hacim profili ve V W A P'nin dinamik kombinasyonunu inceleyeceğiz ve kısa vadeli fiyat dalgalanmalarından daha önce hiç olmadığı gibi yararlanmanızı sağlayacağız. Bu kazanan hacim profili artı V W A P ölçeklendirme stratejisi ile ticaret becerilerinizi geliştirmeye ve karınızı artırmaya hazır olun. İşlem görünümündeyim ve göstergelerimizi ayarlamayı bitirdiğimizde grafiğimiz böyle görünecek. Ben beş dakikalık bir zaman diliminde bir Bitcoin grafiği kullanacağım. Bu oldukça yüksek bir kazanma oranı stratejisidir ve kelimenin tam anlamıyla size en kısa sürede çılgınca karlar sağlayabilir. Bu göstergeleri hızlıca geçeceğim, böylece size ayarları en baştan açıklayabilirim. İlk ve ana göstergemiz için, genellikle V W A P olarak bilinen hacim ağırlıklı ortalama fiyatı inceleyeceğiz. Bu yüzden göstergeler sekmesine erişeceğiz. Ve V W A P için arama yapın. Ardından bunu grafiğe ekleyin. V W A P, bir menkul kıymetin belirli bir işlem dönemi boyunca ortalama fiyatını belirlemek için kullanılan bir teknik analiz aracıdır. Bu gösterge gün içi grafiklerde kullanılır ve her yeni işlem seansının başlangıcında sıfırlanır. V W A P, bir menkul kıymetin gün boyunca işlem gördüğü ortalama fiyatı yansıtan ve hem hacim hem de fiyat verilerini içeren bir alım-satım ölçütü olarak hizmet eder. V W A P'ın hesaplanması, her bir işlem için alınıp satılan dolar değerinin toplanmasını ve alınıp satılan toplam hisse sayısına bölünmesini içerir. Yatırımcılar V W A P'ı trendleri teyit etmek ve gözlemlerine dayanarak alım-satım kuralları oluşturmak için bir araç olarak kullanabilir. Bu videoda, V W A P'ı birincil teyit göstergemiz olarak kullanacağız, ancak yaklaşımımız geleneksel yöntemlerden farklı olacak ve onu daha akıllı bir şekilde kullanacağız. Önemli bir gözleme odaklanalım, fiyat hareketi V W A P bantları içinde sınırlı kaldığında, genellikle trend tüccarları için istenmeyen değişen bir piyasaya işaret eder. Sonuç olarak, tipik olarak bu tür konsolidasyon dönemlerinden sonra meydana gelen kırılmaları belirlemeye çalışıyoruz. Bu kırılmalar, V W A P bantlarının üstünde veya altında kırılan fiyat hareketi olarak ortaya çıkar ve tipik olarak bunu önemli hareketler izler. Bu olgu, ticarete giriş tercihlerimizle uyumludur. Bununla birlikte, bazı kırılmaların yanlış kırılmalar olduğu ve ardından bir geri çekilme geldiği için dikkatli olmak çok önemlidir. Bu nedenle, bu tür durumlarda alım-satım riskini azaltmak için stratejimize iki ek gösterge ekleyeceğiz. Fiyatları kendiniz analiz etmek istemiyorsanız, ücretsiz Telegram grubuma katılabilirsiniz. Burada açtığım alım ve satım pozisyonlarını günlük olarak paylaşıyorum. Bağlantı bu videonun altındaki açıklamada yer alıyor. Şimdi bir göstergeler sekmesine tıklayalım ve hacim profilini arayalım. Ve bunu Lüks Algo ile grafiğe ekleyelim. Hacim profili göstergesi, belirlenmiş bir zaman dilimi boyunca belirli fiyat seviyelerinde alım-satım faaliyetinin görsel bir temsilini sunan gelişmiş bir grafik aracıdır. Grafik üzerinde bir histogram oluşturarak hacme dayalı baskın ve önemli fiyat seviyelerini belirlemeyi amaçlar.
Esasen, hacim profili, belirtilen süre içinde her fiyat seviyesinde işlem gören toplam hacmi inceler. Gösterge, belirli bir süre için en yüksek işlem hacmine sahip fiyat seviyesini temsil eden kontrol noktasını içerir. Ayrıca histogram, hacmin en yüksek ve en düşük olduğu fiyat seviyelerini gösterir. Gösterge ayarlarına erişirsek, stratejimiz için geniş özelleştirme seçeneklerine sahip olduğumuzu görebiliriz. Bu durumda, geriye bakış boyutunu beş yüzden üç yüze değiştireceğiz. Giriş noktalarımızı doğrulamak için bu göstergeyi V W A P göstergesi ile birlikte kullanacağız. Şimdi, stratejinin son göstergesini grafiğimize eklemeye devam edelim. Bu yüzden yine göstergeler sekmesine erişeceğiz ve C M E M A trend çubuklarını arayacağız. Ve bunu Chris Moody tarafından ekleyin. Şimdi gösterge ayarlarına erişelim ve E M A yükseliş trendini otuz dörtten iki yüze değiştirelim. Ayrıca bu seçeneği burada devre dışı bırakalım. Bu gösterge bize bir trend filtresi olarak hizmet edecek. Çubuklar kırmızı renkte olduğunda, bu düşüş trendinin bir göstergesidir. Ve çubuklar yeşil renkte olduğunda, bu bir yükseliş trendinin bir göstergesidir. Tamam, strateji şimdi tamamlandı. Öyleyse bu üç göstergeyi birlikte kullanarak bir alım-satım işlemine girmek için ticaret kurallarını anlayalım. İşte önce bir alım-satım işlemine girme koşulları. Her şeyden önce, yalnızca fiyat çubukları yeşil renkte olduğunda satın almak isteyeceğiz. İkincisi, fiyat hareketi burada olduğu gibi V WAP üst bandının üzerine çıkmalıdır. Üçüncüsü, hacim profili göstergesinin kontrol noktası, kırılma meydana geldiğinde bantların görünümü içinde olmalıdır. Dolayısıyla, tüm bu koşullar karşılandığında, güvenle bir alım pozisyonu girebiliriz. Bu yüzden burada hızlıca bir alım pozisyonu açacağım. Stop loss, bu strateji için son zamanlardaki en düşük fiyata ayarlanacaktır. Ve bu strateji için riskin bir buçuk katını hedefleyeceğiz. Yani stratejinin arkasındaki mantık şu, önce sıkışmayı bekliyoruz ve ardından piyasaya giriyoruz, bu şekilde kendimize başarılı bir giriş yapmak için gerçekten iyi bir şans veriyoruz. Gördüğümüz gibi bu başarılı bir alım ticaretiydi. Şimdi bu strateji aracılığıyla bir satış ticaretine girme kurallarını gözden geçirelim. Fiyatları kendiniz analiz etmek istemiyorsanız ücretsiz Telegram grubuma katılabilirsiniz. Burada açtığım alış ve satış pozisyonlarını günlük olarak paylaşıyorum. Bağlantı bu videonun altındaki açıklamada yer alıyor. İlk olarak, katı bir görsel kritere bağlı kalarak, yalnızca mum çubukları belirgin bir kırmızı renk sergilediğinde bir satış fırsatına gireceğiz. İkinci olarak, stratejimiz, fiyat hareketinin satış işlemleri için alt V W A P bandının altından güvenle geçmesini ve sonuçlanmasını gerektirir.
Bu adım, potansiyel satış olasılıklarını belirlemede çok önemli bir faktör olarak hizmet eder. Ayrıca, hacim profilinin mavi çizgisine bakacağız. Ve mum V WAP bantlarının altına düştüğünde bu V W A P bantları içinde olmalıdır. Tüm bu koşullar yerine getirilirse, bir satış pozisyonu açabiliriz. Bu yüzden burada bir satış pozisyonu açacağım. Bu hesaplanmış manevra, piyasaya uygun bir anda girmemizi ve kırılmanın yarattığı ivme artışından yararlanmamızı sağlar. Pozisyonumuzu korumak için, ihtiyatlı bir şekilde en son en yüksek fiyattan bir stop loss belirleyeceğiz. Bu proaktif önlem koruyucu bir kalkan görevi görerek olası kayıpları azaltır ve sermayemizi korur. Son olarak, başlangıç riskini bir buçuk kat aşan bir kar alma hedefi belirliyoruz. Bu iddialı hedef, getirileri optimize etme ve ticaret çabalarımızda önemli kazançlar elde etme konusundaki kararlılığımızı örneklemektedir. Hem alım hem de satım pozisyonları için açıklanan bu yönergelere bağlı kalarak, teknik analiz ve ihtiyatlı risk yönetimini birleştiren kapsamlı bir strateji kullanarak piyasaya profesyonel ve zeki bir zihniyetle yaklaşabiliriz. Umarım bu stratejiyi anlamışsınızdır. Bu videoyu faydalı bulduysanız, beğen düğmesine bastığınızdan, kanalıma abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.